Polikistik over hastalığı, üreme çağındaki kadınların yaklaşık yüzde onunda görülen hormonal dengesizliklerle karakterize bir hastalıktır. Hem uzun dönem hem de kısa dönem bazı sıkıntılara yol açabilir. Hastalarımız genelde bize peki hangi şikayetlerle başvuruyor? Özellikle adet gecikmesi dediğimiz adet sürelerinin arasının açılmasıyla başvurabildiği gibi sivilce artışı, erkek tipi tüylenme veyahut da kıllanma artışı, beraberinde kilo alma şikayetleriyle başvurabilir. Bunun dışında en önemli problemlerinden biri olan kısırlık, yani gebe kalmada zorlukla da hastalar bize başvurabiliyor. Tabii ki de bu hastalığın da tedavisi mümkün. Bu hastalarda hormonal tedaviler olabildiği gibi hastamızın şikayetine yönelik bireyselleştirilmiş tedaviler de uygulayabiliyoruz. Eğer gebe kalmada sorun varsa ona uygun tedaviler planlanabiliyor. Gebelik istemeyen hastalarımızda ise yine farklı metotlarla hormonal tedaviler verilebiliyor. Burada önemli olan bu tip şikayetleri olan hastalarımızın mutlaka bu konuda uzman bir hekime başvurmasıdır. Sağlıklı günler dilerim.